Son zamanlarda kadınlara yönelik birçok program yapmaya başladım.
Profesyonel yaşamda özgüvenli duruş, bunu giyimle, nezaketle, eee, davranışla, beden diliyle nasıl destekleriz?
Kadınlar hangi tür danışmanlık istiyor, erkekler hangi tür danışmanlık istiyor?
Ortak nokta şu, eee, iyi görünmek istiyor. Çok da fazla detay var bizde yani. Saçından kıyafetin dokusuna kadar cevabını bulamadığım bir sürü şeyi insan beyninin nasıl çalıştığını anlayınca cevaplandırdım.
Evet. İletişim kurarken mindfulness ve koçluktan faydalanıyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Amerika'nın dinamikleri çok farklı. Türkiye'den çok çok farklı. Yani arada sadece okyanus yok.
Bir kadının sadece giyinerekten bile özgüvenini arttırabiliyor mu?
Bunun kalıcı olması, sürdürülebilir olması önemli. Evet, giydirirsin ve giyim çok etkilidir. Doğru renkleri giydirirsin, daha genç hisseder.
Hafta olduğu gibi bu hafta da çok değerli bir konuğum var. Bu sefer konuğum kıta, farklı bir kıtadan. San Diego'dan Suna Kabadayı. Hoş geldin.
Hoş bulduk Taner.
Evet. Son, son zamanlar Instagram'daki paylaşımların bir an dikkatimi çekti. Aa dedim bak bu dedim Suna.
Evet.
Ondan sonra yıllarca beraber seninle imaj danışmanlığı konusunda çalışmıştık.
Evet.
Ondan sonra bu yeni hayatını merak ettim. Hem merak ettim. Hem de son zamanlarda kadınlara yönelik birçok program yapmaya başladım. Ee, bir, bir şekilde e, kadın hem izleyicim çok fazla yok hem de kadınların dünyası hep renk gelmiştir. Böyle bu konuda çok fazla çalışma olunca dedim bunlardan faydalanayım, takipçilerimle paylaşayım. Evet Suna, çok kısa bir kendini pay- şey yaparsan, tanıtırsan, eğer senin için mindful ve lüks stil mimarı olaraktan e, şey yaptık biz, ünvan olaraktan öyle e, uygun bulduk ama sen çok kısa belki e, Türkiye'den oraya gittin, <laughs> sonra orada ne yapıyorsun?
Aynen. Tamam. Evet, evet.
Öyle başladın. Hı.
Eee, şimdi bizim seninle tanıştığımız zamanlar imaj ve iletişim danışmanlığı yaptığım zamanlar Türkiye'de yaklaşık iki bin dörtten iki bin on altı iki bin on yediye kadar sürekli kurumsal hayatta şirketlerle ağırlıklı çalıştım. Eee, konunun içeriği de belli. Profesyonel yaşamda özgüvenli duruş, bunu giyimle, nezaketle, eee, davranışla, beden diliyle nasıl destekleriz? Bunların eğitimleri ve danışmanlıklarıyla yürüyordu ama bir tarafımda da sürekli böyle kadına yönelik bir şeyler yapma isteği varken, eee, vakit bulamadım herhâlde. O kurumsal eğitimlerin içinde.
Hmm.
Bizim işlerde biliyorsun böyle, eee, tek kişilik bir şov idare ediyorsun. Hasta olamazsın, sahneye çıkman lazım, programı aksatamazsın. Eee, dönem dönem kadınlarla çalışmalarımda da şunu gördüm ki ister profesyonel hayatta olsun, ister sosyal hayatta olsun aslında çok zorlanıyor. Ben kendim de kadın olarak özellikle kırk yaşımdan sonra hayatımda değişen gelişmelerle eee, gerçekten kadınlara yönelik bir şeyler yapmam gerek gerektiğini, o sorumluluğu artık üstlenmem gerektiğini fark ettim. Onun için şu an senin fark ettiğin Instagram'da bugüne kadar görmediğiniz daha çok kadına yönelik.
Evet.
Aslında ben daha çok erkekle çalışıyordum çünkü. Seninle birlikte yaptığımız çalışmalarda da senin, eee, koçluk verdiğin, eee, kişilerle yaptığımız çalışmalarda yani çok net yüzde doksan, yüzde doksan beş erkeklerle çalıştım ben.
Hımm. Doğru, doğru. Doğru.
Erkek giyimi, eee, erkeğe yönelik, eee, executive presence, eee, programları.
Hımm.
Eee, şimdi hayatımın bu döneminde kadınlarla da, bu arada erkekler devam ediyor. Yani dün akşam yine bir koçluk seansına başladım. Türkiye ile çalışmalar da devam ediyor ama bu, e, artık Amerika'dayım. E, bu topraklarda da yaptığım işi anlatabilmem gerekiyor. Buradan gelen taleple İngilizceye döndü. Kadınlardan gelen taleple ya artık bize de bir şeyler lütfen, kadına yönelik tavsiyeler başladı. Özetle buradayım. Tabii daha detayını konuşuruz da ben senin sorularını merak ediyorum.
Tabii.
Merak sorularını.
<unintelligible> Madem erkekten bahsettik, kadın ve erkek arasında ne farklılıklar gösteriyor? Yani erkeklerin de en bir şey, kadın ve erkeğin beklentileri arasında ne farklılıklar gösteriyor?
Dil konusunda mı? Bu çalışmalar konusunda mı?
Mesela sana gelip danışmanlık alma konusu yani ne tür mesela kadınlar hangi tür danışmanlık istiyor, erkekler hangi tür danışmanlık istiyor?
Evet. Emm, aslında ikisinin de istediği ortak nokta şu, eee, iyi görünmek istiyor.
Hı.
İtibar yönetiminde avantaj sağlamak istiyor.
Hı.
Eee, eğer profesyonel hayattaki, eee, şeyden bahsediyorsak, danışmanlıklardan.
Evet.
Eee, ama şunu söyleyebilirim, erkekler, emm, biraz daha kısa, net, eee, nokta atışı çalışmaları severken kadınla yaptığım çalışmalarda, eee, biraz daha neden niçin ilişkisine bakmak gerekiyor. Sen çok iyi bilirsin, yani duygusal zekâ, kadınla iletişimde her zaman duygusal zekâyı biraz daha entelektüel zekânın önüne geçirmek gerekiyor. O yüzden de kadınla iletişimde, eee, giyimle ilgili tavsiye verirken bile örnek, yani erkek şunu ister, hap bilgiler ister.
Evet.
Ve ben gardırop çalışması yaptığımda işte, eee, kapsül gardırobunu düzenlerim, anlatırım biraz sonra ne olduğunu. Şu ortama bu, bu ortama bu, buraya gidiyorsan bu diye hap bilgiler veririm. Bu da hayatını kolaylaştırır. Kadınla çalışma yaparken orada biraz daha neden niçin ilişkisine girmek, niye yakıştı, onun içinde nasıl hissetti, kumaşı nasıl hissettirdi. Çünkü çok da fazla detay var bizde yani. Saçından kıyafetin dokusuna kadar, eee, çok fazla, eee, tasarım unsuruyla uğraştığımız için kadın çalışmaları biraz daha detaylı oluyor. Çalıştığın kadın da onları anladığını, onlara, eee, duyarlılık gösterdiğini deneyimlemek istiyor. O yüzden, eee, iletişim becerilerinin çok iyi olması lazım kadınla çalışırken.
Peki mindfulness'la stil nasıl, eee, yani ikisini niye aynı
O nasıl oldu? Anlatayım sana hemen.
Evet, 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 evet.
Çok ilginç geliyor.
Çok farklı konseptler. Evet, evet.
Evet.
Şimdi benim, eee, bu mesleki ve hayat yolculuğumda, eee, önce imaj danışmanlığı diye başladım. Yani üniversiteyi falan bir tarafa bırakıyorum. otuz yaşında ben imaj danışmanı olarak yola çıkacağım dediğimde, eee, bir süre sonra koçluk eğitimi alma ihtiyacım ortaya çıktı.
Evet.
Çünkü bireysel çalışmalar arttıkça, eee, danışanı anlayabilmek için daha soru doğru sorular sorabilme kapasitesi geliştirmem gerekti.
Hı.
Onun eğitimini aldım önce. Ben nasıl daha iyi sorular sorayım ki çok kısa sürede hiç tanımadığım bir insanı tanıyayım ve ona doğru formüllerle gidebileyim.
Hı.
Koçluk eğitiminin, eee, içinde neuroscience'la ilgilenmeye başladım. Çünkü ben N Y U'da, eee, koçluk eğitimi aldığım grupta yanımda oturduğum sıra arkadaşım bir neuroscientist'ti.
Hımm.
Onunla neuroscience yolculuğuna girdim. Eee, formal bir eğitim almadım ama sürekli okudum. Çünkü benim imaj konusunda stil, giyim, görüntü konusunda da psikolojiyle veya sosyolojiyle cevabını bulamadığım bir sürü şeyi insan beyninin nasıl çalıştığını anlayınca cevaplandırdım.
Evet.
Orası da beni mindfulness'a götürdü. Ve ben San Diego'ya ilk geldiğimde de bir mindfulness seminerine geldim. Eee, birinci, eee, tanışmam iki bin on dört senesinde oldu mindfulness'la. Rick Hanson, Buddha's Brain, eee, Buda'nın Beyni, galiba başka bir isimle tercüme edildi. Her neyse o, ııı, seminere katıldım. A, ben bunu nasıl öğrenirim derken bir de hayat seni oraya doğru itiyor işte. Pandemi, pandemi sırasında, eee, ben Türkiye'deydim, buraya dönemedim, uçaklar iptal oldu. Eee, aynı anda babamı kaybettiğimiz müthiş bir, eee, tatsız kanser yolculuğu vardı. Eee, küçük bir çocuk var. O dönem bir boşanma süreci de vardı. Eee, dolayısıyla böyle bana iyi gelecek, psikolojik desteğin yanında bana iyi gelecek bir çalışmaya ihtiyaç duydum ve mindfulness'la orada tanıştım. Mindfulness'la stili birleştirmemin sebebi ise insanın bilinçli tercihler yapabilmesi için dikkatli bir hayat sürebilmesi lazım. Zaten mindfulness dediğimiz mesele de dikkatli olma hali. Yaşadığın her ana, deneyimlediğin her şeye dikkatini vererek bilinçli tercihler yapabilme, farkındalık.
Hı.
Yani çok gündelik hale geldi bu kelimeler ama içindeki anlam boşalınca, ne olduğunu anlamayınca, eee, hissetmiyoruz.
Evet.
Stil konusu da bence farkındalıkla ayrı gidebilecek bir şey değil. Çünkü sonra bir sürü yanlış stil seçimi yapılıyor. Bir de ben hani kadını güçlendirme ise bu mesele, eee, onun, ııı, dayanıklılık geliştirebilmesi için de o, hani çok seviyorum o tanımı ben, yılmaz bir insan olabilmesi için de Mindfulness'ı işin içine katmak gerekiyor.
Hı.
Yani ben sadece mindfulness ve stil değil aslında koçluk, mindfulness ve stil becerilerini bir arada sunuyorum birlikte çalıştığım kişiye. Belki
Yani iletişim kurarken mindfulness ve koçluktan faydalanıyorsun. Doğru mu anlıyorum? Doğru iletişim kurarken. Hı?
İletişim kurarken de aslına bakarsan, eee, o kişinin hayatına da mindfulness'ın faydalarını minik minik entegre ediyorum.
Hımm. Mesela
Sorularım, önerdiğim pratiklerle. Yani mesela, işte, o kadar, eee, özellikle çalışıyorsa, şimdi konuşuruz zaten Amerika'nın dinamikleri çok farklı. Türkiye'den çok çok farklı. Yani arada sadece okyanus yok, başka şeyler de var. Bazı şeyler daha kolay, bazı şeyler daha zor ve burada kadının hayatı aslında bazen, eee, destek sistemi açısından daha zor. Yani bizim orada bakıcı bulabilmemiz, sürekli bir bakıcı tutabilmemiz, temizlik desteği alabilmemiz, eee, ekonomik olarak daha kolaylıkla ulaşabildiğimiz imkânlar.
Hı.
Ailelerimizin yakınlarımızda olması ve buna bize destek olma konusunda gönüllü olması da bir başka mesele.
Doğru.
Ama burada, eee, burası göçmen bir ülke biliyorsun.
Evet.
Bu demek oluyor ki ailen yok. Onu ben de bire bir yaşadım. İkincisi saatle ücretlendirilen bir yer burası. Yani, eee, C E O'nun bile saat ücreti vardır. Dolayısıyla emek pahalı. <chuckles> Temizlik için de pahalı, bakıcı için de pahalı. Yani benim tanıdığım gerçekten burada Amerika'da badass diye tanımlanan, yani çok sıkı iş kadınları işini bıraktı çocuğuna bakabilmek için. Çünkü o şeyi, ekonomik dengeyi kuramıyor.
Hımm.
Dolayısıyla, eee, mindfulness becerilerini kadının benden stil danışmanlığı alırken bugüne kadar hiç duymadıysa, hiç faydalanmadıysa duyması, öğrenmesi, yavaş yavaş hayatına zerk etmek, eee, müthiş bir, eee, ferahlık sağlıyor.
Evet. Şimdi şeyi ben görüyorum. Şimdi senin paylaşımına bakınca böyle bana da enerji veriyor. Böyle bir farklı kıyafetler, farklı aksesuarlarla böyle çok böyle bir öz güvenli yani hem öz güven dışında hem mindful bir kadın hem bir öz güvenli bir kadın.
Ay, çok güzel. Ben? Teşekkür ederim. Şahane.
Ya yani şimdi o aldığım benim, eee, şey o. Yani, O zaman şöyle bir soru soracağım esas yani.
Süper. Tam olarak vermek istediğim.
Bir kadının, eee, sadece giyinerekten bile öz güvenini a a arttırabiliyor mu kadın? Yani kadın Hıh.
Tabii ki. Tabii ki. Çok net, evet.
Hı.
Kadın değil, insan. Erkek de, kadın da.
Evet. Tamam.
Yani nasıl giyindiğine, nasıl göründüğüne dair kafanda bir soru işareti yoksa, uygun olduğunu hissediyorsan tabii ki, eee Psikolojik bir, eee, iyilik hâli ilişkilerine de yansır ama bunun kalıcı olması, sürdürülebilir olması önemli.
Evet.
Yani birisini alıp sadece gel sana şimdi şunu giydirelim, bunu giydirelim, işte profesyonel hayatında etki bırakabilmesi için şu renkleri giy. Belli formüllerimiz vardır ya böyle kontrast yapalım, yüzünü ortaya. Tabii ki etkiler ama yetmez. Hani bu yıllar önce yapılmış, eee, Mehrabian'ın araştırması gibi, e, tam yüzde yetmiş, yüzde altmış beden dilidir de, e, kelimelerimiz yüzde sekiz. Yani saçma sapan bir laf eder birisi, bir bakarsın bütün imaj yerle bir olmuş. Bu da aynı. Evet, giydirirsin ve giyim çok etkilidir. E, doğru renkleri giydirirsin, daha genç hisseder. E, doğru kontrastı seçersin, daha, e, o executive presence daha çok yansır, daha etkili bir şekilde, güçlü bir şekilde yansır. Doğru aksesuarları kullanırsın ama ekranda, ama sahnede, ama günlük ilişkilerinde o kişiyi güncel, modern, ilginin odağı gösterebilirsin. Ama bir şey var ki o içeriden gelmesi gerekiyor. İçerideki ışığı yansıtabilmen lazım. O özgüven dediğimiz mesele o ya vardır ya yoktur. Mış gibi yapamazsın.
Hı.
İşte koçluk çalışmalarıyla, mindfulness çalışmalarıyla, e, sunum becerileri çalışıyorsak nerede tıkanıyor? Neresi onu engelliyor? Kim engelliyor? Oralara baktığında o özgüveni yeşertiyorsun. Onun için, e, giyim etkilidir ama yetmez.
Yani sen mindfulness koçluğuyla giyimi destekliyorsun açıkçası. Yani sen dest-, giyimin dışında da kişinin iş...
Ben hep öyle yaptım. Hep öyle yaptım.
Hı.
Türkiye'deki kurumsal çalışmalarım da öyle. Yani hiçbir zaman, e, gel seni alışverişe çıkaralım, saçını şöyle kestirelim, hadi gözlüğünü değiştirelim, şimdi sen çok yakışıklı görünürsün, çok C E O duruşuna sahip olursun. Öyle bir şey yok. Çünkü mutlaka, e, sorularla o kişiyi tanıyıp o kendine nerede engel koyuyor, onun sıkıştığı yerler, e, heyecanlandığı, endişelendiği, kaygılandığı meseleler ne? Oraları bulmasına teşvik etmek lazım.
Tamam.
Dolayısıyla mindfulness'la sakinleştirmek, anda kalmayı öğretmek, iyi dinleyici olması için. Bir tek mindfulness değil, duygusal zeka, e, bir tek o değil, koçluk, bazen psikolojik destek. Ama ben onlara, kadınlara günlük o tantananın, koşturmanın içinde kendine böyle küçük minik basit molalar almayı, o molaları, e, kaliteli bir, e, neşeye çevirebilmeyi, nefes almayı unutmamayı, sabahları giyinirken hiçbir yere gidecek olmasa bile, çocuğunu okula bırakacak olsa bile
Evet.
iyi görünebilmeyi ve bunu böyle hayatındaki basit rutinleri değiştirerek, basit alışveriş alışkanlıkları, basit gardırop düzenleme meseleleri, çok sadelik içinde yapmayı gösteriyorum.
Peki mindful giyim diye bir şey var. Ona, o nedir? Mindful giyimin, eee, veya stilin, eee, kuralları nedir?
Ne istediğini bilmek, yine dikkatli olmak dedim ya, mindful olmak, bilinçli olmak, dikkatli olmak. Bana ne yakışır? Ben niye bunu seçiyorum? Moda diye mi? Herkes giyiyor diye mi? Bana dayatılan toplumsal bir şey mi bu? İçinde rahat mıyım? Kumaşıyla rahat mıyım? Hatta öt-, öteye gidelim, sürdürülebilirliği de bunun içine katıp. Yani bunu üretirken nasıl bir üretim süreci oldu? Ee, doğaya nasıl zarar verdi? Bunu ben ne kadar kullanabilirim? Neyle giyebilirim? Aslında benim kitabımda da anlattığım, e, akıllı alışveriş, gardırop becerileri hepsi mindfulness'ın çerçevesinde. Ben o kitabı yazdığımda mindfulness eğitimi almamıştım. Ama bakıyorum, evet, mindful sorular sormuşum ve cevaplar aramışım. O yüzden en basiti bana ne yakışıyor? Bunu bilinçli bir şekilde yapabilmek. Vücudum neleri gerektiriyor? Onun farkında olmak, onun kabulünde olmak, kendini yargılamamak, bacaklarını yargılamamak, burnunu yargılamamak, onu olduğu gibi kabul edip ona uygun seçimler yapmak.
Hı. Evet. Kadınlarda müthiş bir, e, botoks merakı var. Yani herkes her yerini yaptırıyor.
<chuckles>
Yani, e, vücutta yapılmayan yer kalmamış gibi. E, bunu hatta çok genç, yani geçen gün hatta bir yere eğitim veriyordum. E, hiç mimin yok dedim. Senin hiç mimin yok, mimin yok dedim. Yok filan falan. Sonra baktım ki bir gün önce botoks yaptırmış. <chuckles> Yani dedim, botoks yaparsan tabii mimiğin olmaz dedim alnında. Şimdi bu, e, bu tip, e, botoks veya neyse yani sonradan yapılan fiziksel çalışmaları bir, e, mindful coach veya işte bir image maker olarak bunu, bu konuda da bazen abartılar olabiliyor. Özellikle dudaklar tarafında. Dudak, e, Türkiye'de en çok büyüyor.
Dolgu.
Dudak abartılı bir şekilde büyütülüyor. E, botoks, yani birçok şey yapılıyor. Peki bunu kararlı yapmak, bu konuda nedir trendler dünyada? Kadın yani ne zaman bu kadar, ne, ne zaman yapmalı, ne zaman yapmamalı veya ne şekilde yapmalı?
Ya şimdi
Ya bunun bir giyim gibi bir, e,
Bir modası oldu değil mi? Giyim gibi böyle hani
miktarı, derecesi, evet, yani bir kıyafet gibi bunun bir şekilde bir ölçüsü ol-, olması gerekmez mi?
Evet. Ge-, tabii ki gerekir. Tabii ki gerekir. Ben ona şöyle bakıyorum. E, şimdi bu erkeklerin zaten her şeye botoks demesine bayılıyorum. Onun için güldüm. Bir sürü uygulama var. Botoksu var, dolgusu var, yok yani estetik müdahaleler diyelim. Eee, invaziv olmayan, e, böyle ameliyat içermeyen estetik müdahaleler hakkında ne düşünüyorum?
Okey, galiba. Evet.
E, ben biraz daha doğal tarafa geçtim son dönemde. Yani botoks, dolgu bunlar Doğal içeriklerle yapıldığı sürece, botoks doğal içerikle yapılamaz, o ayrı ama birtakım dolgu uygulamaları var. Eee, bunu yapan el de önemli. Kişinin daha iyi hissetmesini sağlayacaksa, eee, aynaya baktığında görüntüyü sevecekse ve bir uzman, ehil birisi yapıyorsa trendlerden bağımsız
Hı.
özgüvene katkısı var.
Hı.
E, şimdi soracaksın, sende dolgu var mı, botoks var mı? Bende bak botoks yok şu anda, kırışıyor.
Evet.
Ben şu anda, eee, kozmetik akupunkturu daha çok tercih ediyorum. Çünkü doğal, çünkü mesele kolajen üretimini desteklemek. Düşüyor, çok gerçek bir şey bu. Yaşlanıyoruz, yerçekimi var. E, kolajen de azalınca sarkıyor. Ne yapıyorsun? Eee, ya bunu nasıl desteklerim? Günlük bakımımı des- desteklerim. Eee, ben doğal şeyleri arıyorum. Trendlere baktığında da yani bir tarafta bu doğal uygulamalar, non-invazif uygulamalar yükselişte. Bir tarafta da özellikle pandemi sonrasındaki bu sadeleşme, rahatlık, konforla gelen ama bir tarafta da hâlâ sosyal medyadan gelen bu TikTok'tan, şuradan buradan trend hâline gelmiş, özellikle daha gençleri çok fazla etkileyen, senin de söylediğin gibi, aşırı dudak dolguları, işte aşırı kaş kaldırmalar, eee, benim de dikkatimi çekiyor. Hiç de hoşuma gitmiyor. Zaten bir kız çocuğum olduğu için, eee, umarım o da oraya gitmez diye tedbir alıyorum. Telefon vermeyerek, sosyal medyaya girmesine izin vermeyerek.
Evet.
Eee, bence doğal güzellik, ufak tefek rötuşlar her zaman olabilir. İyi hissedecekse, o kendi özgüvenini destekleyecekse ve yaptırılan kişi de bu konuda uzman, objektif, eee, danışanına saygılı, hastasına saygılı, sadece ticari amaçlar gütmeyen birisiyse Benim burada çalıştığım bir estetik hekim var. Onunla beraber, eee, kadınlara yönelik aktiviteler yapıyoruz, işte event'ler yapıyoruz. Eee, onun özel hastalarına yönelik.
Hı.
O kadar tatlı bir kadın ki görüyorum, hastalarıyla iletişimini de görüyorum. "Hayır, sana bunu yapmayacağım." diyor. Mesele ticaret değil, yani o da bir iyilik, sağlık, şifa için yola çıkmış ve hekim altyapısı var. Doktor demiyorum bak, hekim diyorum ve "Hayır."
O, çok güzel.
diyor. Hayır cevabını verebilmek bence çok hoş.
Hı.
Ben de danışanlarıma işte sorarlar, evet, "Bo- botoks yaptırayım mı?" Niçin yaptıracaksın? Neden?
Hı.
İşte, çok fazla kaş mimiğim var ve diyor ki, eee, erkek danışanım botoks yaptırmasını desteklediğim, tavsiye ettiğim, kendi ellerimle götürdüğüm doktor olmuştur.
Ya
Çünkü iletişim becerilerini geliştirmek için, o yüz ifadesini yumuşatmak için bir mimiği var. Sürekli şöyle ç- kaşlarını çatıyor, böyle.
<chuckles>
Bunu durdurmak için evet. Eee, daha genç görünmek istiyorum diyor, daha enerjik görünmek istiyorum diyor ve o kadar doğal dokunuşlarla yapılıyor ki. Evet. Ama, eee, gencecik kız yirmi yaşında, ay kırışırsam diye botoks yaptırıyor, mimiklerini yok ediyor. O da bütün, eee, doğallığı bozuyor.
Hı.
Dünya trendlerinden bağımsız.
Ne kadar zamandır Amerika'dasın?
Eee, ne kadar ya, on and off şimdi ben ilk tabii eğitimle başlayan süreç senin gibi ama Yerleşip, eee, green card alıp herkes soruyor bana, sana diyor lottery'den mi çıktı? Hayır, bana green card falan çıkmadı. E, bir Amerikalıyla da evlenmedim.
Hı.
Ben bir avukatla tanıştım burada. Çok başarılı bir Türk avukatla tanıştım ve o avukat bana dedi ki, "Sunacığım" dedi, eee, "sana E B one Extraordinary Ability, eee, üstün yetenek üzerinden bir green card alabilirim ve, eee, Amerika'da yaşama hakkına sahip olabilirsin."
Hı.
Ha, öyle miymiş vesaire dedim. O şekilde bir green card'ım sonrasında da vatandaşlık sürecim oldu.
Ha, süper. Doğru, Amerika'da var öyle şeyler. Yani belli yetenekler az olduğu için onları, eee, onların konusunda daha şanslı olabiliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Bir şey Amerika'daki, eee, ben Amerika'da beş sene falan yaşadım New York ve Miami'de.
Evet.
Eee, ama tabii yani çok eskiden kaldı.
Evet.
Şunu şunu soruyorum ben. Sence Amerika'daki kadınlar
Hı hı.
Türk kadınlarından daha mı özgüvenli?
A, çok güzel soru. Hımm. Yani genelleme yapmayı çok sevmiyorum ben böyle ama
Veya da şöyle söyleyeyim, nasıl daha fazla özgüvenli hissediyorlar veya davranıyorlar? Öyle bir şey yapsak.
Ya, ııı, şöyle diyebilirim, şimdi tam geldi hissi, daha daha sahici, daha samimi, emm, daha sade olabiliyorlar. İlişkiler bazen daha kolay akıyor. Çünkü en azından benim çevremdeki kadınlar, denk geldiklerim diye düzelteyim o kısmını. Her toplumda, her yerde farklı farklı insanlar var. Bu çünkü çok derin bir mesele. Yani ailesi, geçmişi, sosyoekonomik statüsü, nereye doğduğu vesaire. Eee, Amerikalıyla Türk arasındaki fark, ya mesela burada ye kürküm ye hikâyesi yok, değil mi? Bizde Nasrettin Hoca'dan ye kürküm ye var.
Eh, evet.
Burada yok. Eee, veya ben kızımın okulundaki, eee, annelerle senelerdir tanışırız, sohbet ederiz. Aha, bazısı yeni öğreniyor. Sosyal medyada ben bir şeyler paylaşmaya başladığım için İngilizce. "A, sen bu işi yapıyor musun? A, şu olabilir mi?" diye. Şunu bağlayacağım. Yani böyle statüye bakmadan kimsin, nesin, gerçekten kimsin? Onun üzerinden kurulan iletişimler burada çok hoşuma gidiyor benim. Eee, herhâlde bu da öz güven olarak yorumlanabilir mi? Biraz daha, ımm düz, biraz daha filtresiz.
Hımm. Ya, bence biraz daha kendisi gibi olma lüksleri var.
İlişki.
Belki, yani daha fazla daha gerçek, daha kendileri gibi olmanın
<unintelligible> Evet, yani toplumsal baskı yok çünkü.
Poz yapmak zor. Poz yapmak insanı yoran bir şey, poz yapmak sürekli.
Çok, çok yorucu bir şey, çok yorucu bir şey. Yani ben burada kızımı parmak arası terliğim, yırtık jean şortumla okula bırakmaktan müthiş mutluyum. Onlar benim ne iş yaptığımı bildiği hâlde, arasında danışmanlık almak isteyen olduğu hâlde veya işte çocuğu okula kaydettireceğin ilk gün böyle, Eee, yüksek kontrast ceketlerimi giymek zorunda olmadığım için çok mutluyum.
Hımm.
İnsanlar böyle kıyafetleriyle çok fazla değerlen Tabii ki bir giyim kuşam meselesi var. Ha, bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi sen New York dedin, New York ve Miami. Sen de çok iyi analiz edersin onu. Eskiden de olsa bu ülkede de her yerde de kuzeyden güneye giyim kültürü değişir. Çünkü oradaki kozmopolit ortam, New York dinamikleriyle benim şu an bulunduğum San Diego'nun dinamikleri çok farklı. Ben Türkiye ile karşılaştırırsak Marmaris gibi bir yerdeyim. Eee, burası plaj, sörf hayatı. O yüzden burada insanları karşıdan karşıya geçerken çıplak ayak görürsün.
Hımm. <chuckles> Harika.
İlk başta benim garipsediğim bir şey ama ben bile bazen çıplak ayak sokakta yürüyorum. O yüzden, eee, burada giyim kuşam biraz daha geri planda kalıyor statü kaygısı tarafı.
Evet. Evet. Şimdi ben şeye bağlayacağım. Yani kişisel stilde özgüven. Özgüven kişisel stilde nasıl bir rol oynar? Kadınlar bu özgüveni nasıl geliştirerekten daha özgür bir yaşam sürerek seni sanıyorum bütün bu Instagram'ını, bütün yani kadınları güçlendirme konusu arkasında bu var herhâlde değil mi?
Evet.
Özgüven, stil. Ya, yani ö ö nasıl oluyor bu? Yani
Güven tazeleme meselesi var bunun arkasında. Bir kere stille ilgili yapılan hataları azaltmak lazım. Çünkü, eee, "A, bu moda." Stil moda değildir bir kere. Yani modaya uygun giyinmek stil sahibi olmak demek değildir.
Hı.
İkincisi, a, eee, gençler stil sahibi olabilir, genç gösteren şeyler s Hayır, çünkü sosyal medyaya baktığında çok bunlar var böyle. Eee, arkasında bir, eee, sosyolojik, psikolojik bir ihtiyaç analizi yapmadan sonbahar trendleri bunlar, bunu giyiyoruz veya en fazla şu vücuda bu yakışır. İii, öz güven meselesi insanın ben neye ihtiyaç duyuyorum? Hangi hikâyeyi anlatmak istiyorum? Kimim ben? Önce kim olduğunu keşfetmekle başlıyor. Eee, hayatının gerçeklerini de kabul etmekle başlıyor. Şimdi ben kırk dokuz yaşındayım. Bunu saklamama gerek yok veya kırk dokuz olmaktan dolayı utanmama da gerek yok, değil mi?
Evet.
Öz güven burada başlıyor. İnsanları yaşıyla barıştırmak. Ha, bu yaşta şu giyilmez, bu yaştan sonra bu giyilmez. Hatta hatırlıyorum, benle seneler önce bir röportaj yapılmıştı. Manşet oldu o. İşte ünlü birisinin imajı konuşuluyordu. Eee, mini etek giyilmemeli. Ya bacağı güzelse, eee, onun altını çizmek istiyorsa, iyi taşıyorsa niye giymesin? Ama her kıyafet her yaşın kıyafeti değildir gibi bir cümle etmiştim. Her yaşta mini etek giyilmez diye manşet oldu. Ben öyle bir şey demedim. Hâlâ da yaş ve giyim meselesiyle kadınları bir yere hapsetmenin, onların öz güvenini sarsmanın çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu yaş meselesi kadının öz güvenini çok sarsan bir şey.
Yaş.
Genç kadın güzeldir. Genç kadın stil sahibidir. Hayır efendim. İşte anne oldun artık şöyle giy. Neden? <chuckles> Niye?
Hımm.
Sen iş kadınısın. Ya ben bu danışmanlık işlerine başladığımda hatırlarsın kısa saçlıydım. Niye? Çünkü profesyonel kadının saçı kısa olmalı. Kim söylüyor? Ben saçımı uzun seviyorum.
Gibi. Özgüven meselesi nasıl işliyor? İşte bu toplumsal kalıpları, bize dayatılan öğretileri, o kişinin de giyimiyle ilgili seçimlerinde nerede sıkışmış, onları bulmak için doğru soruları bulmak, biraz kendiyle barıştırmak. O koşturmaca hengâme içinde hırpalanıyorsa, kendine vakit ayıramıyorsa biraz kendiyle baş başa kalmayı, kendine şefkat göstermeyi, yani anne çocuğuna şefkat gösteriyor ama işte uçaktaki örnek, eee, kendine maskeyi takabilmek. Sen maskeyi takmazsan, sen iyi değilsen, sen neşeni kaybetmişsen, eee, çocuğa onu yansıtamıyorsun ve iyi bir anne olamıyorsun. İşte özgüven buralarda oluşuyor. Ben de bunları çalışıyorum onlarla.